Türkiye'nin en sevilen fast food zincirlerinden biri olan Arby's, son zamanlarda gıda güvenliği skandalıyla gündeme geldi. Kayseri'deki bir şubesinde satılan dana etli roast beef ürününde yapılan incelemelerde iddia edildiği gibi dana eti yerine kanatlı eti tespit edildi. Tarım ve Orman Bakanlığı yayımladığı son taklit ve tağşiş listesinde Arby's'in isminin yer aldığını duyurdu. Bakanlık yetkilileri roast beef ürününde yapılan incelemelerde kanatlı eti tespit edildiğini belirtti. Bu durum gıda güvenliği konusunda ciddi endişelere yol açtı. Ünlü fast food zincirinin bu skandalı sosyal medya kullanıcıları arasında büyük bir yankı uyandırdı. Tüketiciler uluslararası bir fast food zincirinden böyle bir yanıltma beklemediklerini ifade ederek tepkilerini dile getirdi. Özellikle dana eti olarak pazarlanan bir ürünün içeriğinde kanatlı eti bulunması tüketici güvenini ciddi şekilde sarstı. Skandalın ardından Arby's olayla ilgili bir açıklama yaparak tüketicilere güven vermeye çalıştı. Ancak bu durumların tekrar yaşanmaması için gıda güvenliği standartlarının gözden geçirilmesi gerektiği tüketicilerde aşikarlaştı.